Ben İklim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle bir resim çekeyim. Çektim. Yılbaşı ağacımıza bakın ne kadar süsledik. Babamla ağaçla yaptık. Annemle de, benle de, babamla da çok çok mutluyum ben artık. Çok yılbaşı ağacımızı sevdim ben.
Nasıl yaptık yılbaşı ağacımızı?
Şöyle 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 yaptık.
Ama ne kullandık?
Yapışkan.
Başka?
Pompon.
Evet, başka?
Süslemeler.
Ağacın kendisini nasıl yaptık?
Şöyle.
Karton, mukavva kartonuyla mı yaptık?
Evet.
Kestik, sonra yapıştırdık. Sonra da süsledik.
Evet, canım anneciğim.